Bunda mahsur yok. Yalnız dünya kelamı etmeyin. Dünya kelamı etmeyin. Abdestiniz bozulduktan abdest alıncaya kadar. Oruç sakatlanır. Yoksa efendim dişimin arasına bilmem ne etti. Kustum, oruç sakatlandı. Sonra da herif efendim neymiş? Yedim ben kebabı, yoğurdu da yedim, su da içtim. Ha ben oruçluydum. Sonra ağzımı yıkadım, olur mu ya? Buz gibi olur orucunuz. Ama kebabı yiyip, yoğurdu yiyip, baklava yiyip, üzerine su içip, ondan sonra oruç değildim diye aklına gelenin aklı yoktur, o hayvandır, ona zaten esasında oruç var değil. Mideyi boş bırakmak yalnız bir şeye yaramaz. Mideyi boş bırakmak sabahtan akşama kadar onun ismine perhiz derler, perhiz. Zayıflama perhizi, şişmanlama perhizi, bilmem ne zırıltı perhizidir. Oruç bu değil. Bunlar ne eder? Orucu bozar mı? Bozmaz dedikler. Sakatlar. Sakatlar. İcazı diyorduk. Bir misal getirecektik icaz. Hazreti Musa aleyhissalatu vesselam doğmadan evvel o zaman Firavun. Firavun deyip de zannetme ki Firavun şöyle abuz, bilmem efendim zalim bir adam. Firavun isim efendim, isim Hasan Ömer gibi isim. Sülaleye verilen isim. O devrin padişahlarına, krallarına Firavun dermişler. İranlılarına Keyhüsrev, Dara, bilmem ne şu bu, falan yerlere imparator, falan yerlere kral. Şimdi gelenlere, Roma'da gelenlere Sezar biliyorsunuz. Sezar derdiler krallara. Sezar ne derse o. Bir rüya görmüş. Rüyayı tabir ettirmiş. Demişler o vakit kişiler, biliyorsunuz rüya tabiri Revil Hazreti Danyal'ın mucizesidir.
Efendim, Beni İsrail'den bir çocuk doğacak. Bu peygamber olacak. Senin tacı tahtını birbirine karıştıracak. Fakat Firavun adil bir adam, sakin bir adam. Etrafından kafasını yemeye başlamışlar. Peki demişler. Doğan çocukları İsrail'den hepsini kesin demiş. O zaman Firavun'un Hazreti Sara refikaları, Firavun'un oğlu yoktur. Düzenbazlıklara bakmayın. Çünkü kendisi illiye idi. Hazreti Sara diyor ki etme, gitme, yazıktır. Hiç olmazsa bir sene doğanları kes, bir sene doğmayanları kesme. Firavun peki diyor. Bir sene doğanlar kesilsin, bir doğanlar kesilsin. Gelelim bizim kitab-ı mukaddesimize, Kur'an-ı Azimüşşan'ın içindeki kısaslara ne diyor? Hazreti Musa biiznillahü teala kesilen senede doğuyor. Çocuk kesilen senede doğuyor. Cenab-ı Bakın şimdi. Birinci manası bu. Kesilen senede doğdu Musa. Peki hikmeti ne bunun? Cenab-ı Allah niçin istedi? Kesilen senede arzu ilahi olsaydı kesilmeyen senede bunu şey edebilirdi değil mi? Ben kudretimi göstereceğim. Kesilen senede doğurtacağım onu. Nil'e attıracağım. Nil'den gidecek, Firavun'un sarayında serbestliği içinde büyüteceğim. Eğer kesilmeyen senede doğsaydı, Beni İsrail gibi kırbaçla onu da çalıştıracaktılar. Miskin yetişecekti Hazreti Musa. Sarayda prensler gibi serbest yetişsin diye Cenab-ı Allah kesilen senede yetiştirdi onu. Benim emrimden başka kimse bir şey yapamaz dedi. Onu sarayın içinde prensler gibi büyüttü. Saraya aldılar çocuğu. Büyüyor çocuk. Musa büyüyor. Firavun'u bir gün yakalamış şeyinden sarsmaya başlamış. Firavun'a da baba diyor. Babası yok. <clears throat> Firavun demiş, ulan bu kadar çocuk böyle boğaz sarmaz. Bunu demiş, derhal bıçaklayın demiş. Bu demiş herhalde o olacak. Hazreti Sara demiş, aman efendim, nasıl olur bu kadar küçücük çocuk? Getirin önüne bir ateş koyalım, bir de altınlardan koyalım, bakalım hangisini şeydir. Getirmişler çocuğun eline. Çocuk elini altına uzatmış. Uzatırken görünmeyen Cebrail'in eli onu ateşe götürmüş. Kur'an-ı Kerim'den söylüyorum, masal değil bu. Kur'an-ı Kerim diyor ki Musa ateşi yakaladı. Ateş elini yakmadı diyor. Ağzına götürdü, dilini yaktı Musa'nın. Dili peltektir Musa'nın. Niçin eli yakar yakmıyor da dili yakıyor? Allah'lık iddia eden bir adama eziyet vermiştir. Allah yoluna şey ettiği için Cenab-ı Allah o eli yakmamıştır. Dilinle baba dediği için ceza olarak dilini yakmıştır. Peki Cenab-ı Allah birine ceza verirse o kulu sonra ne ile mükafatlandırır? Ya Musa Kelimullah olmuştur. Nasıl olmuştur? وَلَمَّا جَاءَ مُوسَى لِمِيقَاتِنَا وَكَلَّمَهُ رَبُّهُ قَالَ رَبِّي أَرْنِي أَنْظُرْ إِلَيْكَ قَالَ لَنْ تَرَانِي وَلَكِنْ أَنْظُرْ إِلَى الْجَبَلِ فَإِنِ اسْتَقَرَّ مَكَانَهُ فَسَوْفَ تَرَانِي. Vaktaki vakit geldi, Musa dağa çıktı. Ya ilahi bana kendini göster dedi. Len terani, beni göremezsin. Ses geliyor. Konuşuyor Musa'nın. Mekan ve zamandan münezzeh olarak. Velakin madem ki benim Resulümsün, istiyorsun. Enzur ilel cebeli. Karşıdaki dağa bak ya Musa. Musa dönüyor dağa doğru böyle. Enzur ilel cebeli. Fe in istakarra mekânehu fesevfe terâ. Eğer dağı yerinde görürsen ya Musa, beni de görürsün. Felemmâ tecellâ rabbihi. Vaktaki Cenab-ı Allah bir nurunla dağda tecelli etti. Felemmâ tecellâ rabbihi lil cebeli câlehu dekken. Anı vahitte cebel böyle yok oluverdi.
Ve harrel Musa saika, Musa da düşüp bayıldı. Kalktı, ya ilahi ben hata ettim dedi. Onun için dilini yakmıştır ama Musa da Kelimullah olmuştur. Bu ikinci icaz. Bakınız, icazı söylerken hakiki Müslümanların içinden gözüne yaş geliyor. Üçüncü icazı söylesem yerinizden oynarsınız. Dördüncüyü söyledik mi bir bağırma çıkar içimizde, beşinci de hepimiz tımarhanelik oluruz. Böyle Kur'an deyip de geçmeyin. Efendim bir Arap uydurmuş. Hangi Arap? Onun için bir hadisi kutsi de Cenab-ı Allah buyuruyor. İnne buyuti fil ard. Benim arzdaki evlerim diyor. İnne buyuti fil ard. Arzdaki benim evlerim. El mesacidu. Mescitler. Ve inne zavvari fiha ummaruha. Ve benim mescidimde gelip ziyaret edenler, yani namazı kılanlar ve ummaruha, ve mescitlerimi imar edenler, boyayanlar, oraya odun alanlar, şunu edenler, bunu edenler. Onun için aziz cemaat, bugünkü İslam'ın mesacidi senin 5 kuruşun, benim 10 kuruşun, zengin Mehmet Bey'in 50 lirasıyla şey ediyor.